Herkese merhaba, Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Tarifim için yarım kilogram brüksel lahanası kullanacağım. Bu lahanayı bulduğunuz, gördüğünüz yerde hemen alın ve bu tarifi ısrarla deneyin derim. Şimdi pazardan getirdikten sonra şöyle lahananın ilk yapraklarını koparıyorum. Uç kısmından da biraz keserek uygun bir kabın içerisine alıyorum. Hem görüntüsü hem de lezzeti 10 numara bir tarif hazırlayacağız. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Lahanaları hazırladıktan sonra böyle bir tane büyükçe kırmızı biber kullanacağım. Hemen şöyle küçük şeritler halinde kırmızı biberi de doğruyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 çay bardağı elma sirkesi alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 1,5 su bardağı olacak şekilde de oda ısısında bulunan su ilavesini yapıyorum. 1 yemek kaşığı salamura tuz ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı da şeker ilavesini yapıyorum. Şeker, tuz eriyinceye kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Sürekli karıştırarak ocağın üzerine aldım. Kaynamaya başladığım zaman bol suda yıkamış olduğum brüksel lahanalarını ekleyeceğim. Bu şekilde fokur fokur kaynamaya başladığında brüksel lahanalarını ekliyorum. Hemen üzerine doğramış olduğum kırmızı biber ilavesini yapıyorum. 5-6 diş doğramış olduğum sarımsağı da ekledikten sonra şöyle karıştıracağım. 5-6 dakika boyunca yağın içerisinde pişmesini sağlayacağım. Yemeklerinizin yanında salat olarak, garnitür olarak kullanabileceğiniz yağlı brüksel lahanası turşusu hazırlıyoruz. Evet, şimdi tamam, bir sonraki aşamayla devam edelim. Yarım litrelik cam kavanoz kullanacağım. Cam kavanozların içerisine sıcak sıcak doldurmaya başlıyorum. Bir gün sonra tüketmeye başlayabilirsiniz.
Hem görüntüsü hem lezzeti ısrarla tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmak isterim. Eğer hala abone değilseniz de abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da lütfen unutmayın. Şöyle kavanozu bir peçete yardımıyla güzelce temizledikten sonra kullanılmamış temiz bir kapak yardımıyla sıcak sıcak kapatıyorum. Ve hemen ters çevireceğim. Bir gün boyunca bu şekilde beklemesini sağlayacağım. Vermiş olduğum ölçüden 2 tane yarım litrelik kavanoz elde ettim. Karanlık bir ortama kaldıracağım. Bir gün sonra son aşamasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bir gün sonra tüketmek üzere Brüksel lahana turşumuz hazır. Yağlı turşular gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu da o turşulardan birisi. Hemen şöyle kavanozun kapağını açtıktan sonra servis tabağının içerisine alacağım. Kavanozun kapağını açtıktan sonra buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Brüksel lahanasını gördüğünüz yerde hemen alıp ve bu tarifi uygulayın derim. Yarım kilogramdan 2 tane yarım litrelik kavanoz elde ediyoruz. Ve işte Brüksel lahana turşusunun son hali. Sizler videonun son aşamasını izlerken ben de sizlere artık veda etmek istiyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Soru, görüş ve önerilerinizi heyecanla bekliyorum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.